Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ın bereketi, rahmeti üzerinizde olsun. Kim sevgi için bir toz tanesi kadar da sevgi ekiyorsa toprağa, Rabbim binini bin etsin, Rabbim dara sokmasın. Emeği geçen herkesten Rabbim razı olsun. Videolarımı beğenen, destekte bulunan, paylaşan, yorum yapan herkesten Allah razı olsun. Bilal Osmanlı abim, Meryem Tekin ablam, Gülay Hanım, Münevver ablam, e, Duygu, Duygu Hanım, Sabriye ablam, İlknur ablam, e, Hande ablam, e, ismini sayma, saymadığım destekte bulunan herkesten Allah razı olsun. Mama bağışında bulunan herkesten Allah razı olsun. Rabbim sizleri dara sokmasın. Rabbim birinizi bin etsin. Rabbim ne derdiniz varsa derman eylesin inşallah. Rabbim sağlık, huzur, mutluluk eksik etmesin ailenizle beraber. Rabbim bütün hastalara Şafi isminde şifa eylesin inşallah. Görüyorsunuz arkadaşlar zaten her şey görüldüğü gibi sokakta yaşam mücadelesi veren can dostlarımız, sokak hayvanlarımız, kedilerdir, köpeklerdir, bütün doğa hayvanlarıdır. Rabbim yardımcıları olsun. Onlar sokak çocuklarıdır. Sokak çocukları. Çocuktan hiçbir farkı yok. Ağzı var, dili var ama konuşamıyor. Ben acım diyemiyor, ben hastayım diyemiyor. Ben hastayım diyemiyorlar. Sevgiye ihtiyaçları var. Karınları doysun. Bir kap mama, bir kap su, biraz da sevgi onları ayakta tutar. Onları mutlu eder. İnan Allah'ın sessiz kulları hayvanlar. Onlar sayesinde Rabbim bize merhamet ediyor. Onlar sayesinde inanın dünyamız güzelleşiyor. Sessiz kulları sayesinde. Onlar Onları yalnız bırakmıyoruz. Rabbim merhamet vicdanımızdan hiçbir zaman vazgeçirmesin inşallah. Rabbim her zaman karşılarına merhametli, vicdanlı insanlar çıkarsın. Rabbim iyi insanların sayısını çoğaltsın. Arkadaşlar, emeği geçen herkesten Allah razı olsun. Belki ismini sayamadıklarım vardır. Ya belki ismini sayamadıklarım vardır. Kusura bakmayın gerçekten. Bu aralar çok yoğundum. Hem hastaydım, hem soğuktu. Mücadele veriyordum. Video çekemiyorum tek başıma olduğum için. Sevgi paylaşsa çoğalır. Sevgi paylaşsa güzeldir.
Kusura bakmayın, gerçekten eğer kırmışsam sizleri, üzmüşsem, yanlış anlaşılmışsam gerçekten hakkınızı helal edin. Sizler iyi ki varsınız, iyi ki paticanlar, paticanların ailesisiniz. Rabbim sizlere dert vermesin. Her zaman Rabbim sizlerle olsun. Her şeyin hayırlısını diliyorum. Rabbim büyüktür, nelere kadirdir. Rahmandır, Rahim'dir. Bağışlayandır. Nasılsın minik misafirim benim? Nasılsın? İyi misin canım kargam? Sen de acıktın mı? Hı? Acıktın mı sen de? Gel, hadi gel yanıma. Gel. Hoş geldin.
Ah, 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 ah.
Afiyet olsun canlarım benim, afiyet olsun. Lütfen etrafınızdaki sokak hayvanlarına sahip çıkın. Bir kap su, bir kap mama vermeyi unutmayalım. Bunlar can, Allah'ın sessiz kulları. Lütfen canlara sahip çıkalım. Sevgi paylaştıkça çoğalır. Sevgi paylaştıkça güzeldir. Bir insanın bir cana verebileceği en ölümsüz hediye sevgidir. Sevgiyle, saygıyla yaşayalım hayatı. Her yerde mutluluktan çiçekler açsın. Kimseyi kırmayın, incitmeyin. Ölümlü dünya, yaşam bütün canların hakkıdır. Kimsenin kimseyi kırma, incitme hakkı yoktur. Hayır. Kavga yok. Gel buraya.
Tosun. Gel. Dur, acele etme. Ayağını çek, ayağını çek, ayağını çek. Bir dakika, ayağını çek.
Tosun da ufak tosun yesin. Ye oğlum ye. Tosun gel. Allah şifa versin ambulans seyredine de bütün hastalara. Afiyet olsun canlarım benim, afiyet olsun. Afiyet olsun canlarım benim, afiyet olsun.